Elif Elif ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Kar tatili videomuza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elimde iki tane kağıt var. Üstü mü seçiyorsun, altı mı seçiyorsun?
Üstü seçiyorum.
Ya emin misin? İyi seç bakalım.
Evet eminim.
Sen bu tatili zengin geçireceksin. Evet, efsane kayak otelimize geldik. <laughs> Hep fakir oluyorum, yeter ya.
Çok tatlı. Sakın abim gibi fakir olma.
Evet, bu bir zengin bir geyiğe benziyor. Geyiğe diyor ki sakın abin gibi fakir olma. Gel bakalım Elif. Evet, şöyle baksana bana. Ne oldu şimdi, iki bin yirmi beşe girmiş mi oldun?
Evet, ben zengin bir prenses olduğum için şimdi kayak motoruna binmek istiyorum.
Ama sen bilemezsin ki.
Nasıl bilemem.
Yani küçüksün.
E sen fakir olarak sen kullanacaksın ayol.
<laughs> Ne, şoförü mü olacağım?
<laughs> Evet.
Ve Elif sonunda geldik. Hazır mısın?
Hazırım, çok heyecanlıyım.
Ne kadar hazırsın? Çok mu heyecanlısın? <laughs>
Evet.
Ya ne oluyor?
<laughs> Kar yiyorum.
Aa, teleferikler de bayağı güzelmiş.
Ben de fakir hizmetçi beni götürüyor.
Eğer telefonu bırakacağın zaman.
Çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi, abi. Arkadaşlar. Abi kayak motoru sürüyor.
Ne?
Ama fakir canım, ben ise zenginim. <laughs> Çok soğuk. Bakar mısınız? Çok güzel her yer.
Biraz mola verdik.
Çok iyiydi, aşırı güzeldi.
Eğlenceli miydi? Elif kaçma, nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Çok mu eğlenceliydi?
Mükemmeldi gerçekten. Çok iyi şoförlük yaptın. Fakir olsan da her ne kadar.
Ya niye?
Çok huzurlu bir yer.
Ne diyorsun ya? Hayır hayır, tamam tamam tamam. Elif, en sevdiğim kardeşim sensin. Tamam, en sevdiğim kardeşim sensin.
Ben de seni çok seviyorum fakir abim.
Bak gerçekten seni çok seviyorum. Ama bak böyle oldu mu şimdi?
Burası şaka mı?
Nereye? Salla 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 salla.
Buz tutmuş bakın.
Bir insanın neden ağaç sallama gibi hayal olabilir ki?
Ama hayır, böyle kar olan.
Karların düşmesi mi? Biraz daha yap, biraz daha yap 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 yap. Hoppa.
Bana geliyor.
<laughs> İn kardeşim in, ben süreceğim, ben süreceğim. Sen inemezsin çünkü.
<laughs> Zengin ojelerim nasıl arkadaşlar?
Benim burada işte.
Kafanı gösterir misin? Kafa, saçını saçını.
Saçım işte.
Saçını göster. Kar olmuş.
Eee, kararmış.
Başladı. Çok iyi. Evet. Ne kadar? Çok. Arkadakiler çok arkada. Ateş yanıyor şurada. Yüzüme kar yağıyor. Çok iyi. Değişik ortamlar bende var. Zengin ortamlar.
Evet Elif, tamamladık.
Ben hayatımda böyle bir eğlence gördüm.
Motorlarımızı park ettik.
Bayağı güzeldi.
Hadi canım, çok mu eğlenceliydi?
Evet, çok güzeldi. Güzeldi.
Geçelim mi şimdi otele? Daha güzel şeylere geçelim mi? Bir şey diyeceğim. Hani fakir, fakire ne eğlenemiyordu? Aa bak.
Elim gitti.
<laughs> Ay, güzel arabalarla geliyorsunuz Elifçik.
Evet tabii ki de.
Şimdi otel odamıza gidelim mi?
Kapımı açar mısın lütfen?
Tabii ki de açayım. Ya sen beni kölen yaptın ya.
Ya sen hem fakirsin hem de kölesin.
Hayır köle mi? Ben köle falan değilim.
Come here please.
Işıklar yanmış bak, çok güzel olmuş. Zenginler döner kapıdan geçer, fakirler böyle kapıdan. Vay be. Hazır mısın?
Evet.
Odamıza geçelim artık ya.
O da benim.
Hayır, ben nerede kalacağım?
Yerde yatacaksın. Karda yat.
Karda yatamam ki ben kendime kardan Eskimo evlerini yapsam peki?
Tamam olur. Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama yap işte. Seni odaya almayacağım.
Hasta olursam?
Ne yapabilirim? Fakirsin. Ay saçım mahvolmuş ola.
Ne olmuş be senin saçına? Bir de benim saçıma baksana.
Ayol saç.
Gayet güzel saçım var işte.
Sen fakirsin, fakirliğini bil.
Tamam abla. Bir kat daha çıkmamız lazım. Ben sen asansörle çık, ben merdivenle çıkayım.
Bence de fakir.
Sırf fakirim diye ben asansörden çıkamıyorum. Ben bu otelde bir oda mı bulsam? Böyle bir kullanılmayan oda falan. Evet, odamıza geldik. Hangi numara biliyor musun?
üç bin on dokuz şekerim.
Vay. Kim var? Annem mi?
Evet. Şekercik aç kapıyı.
Şey pardon, gülmeyecektim, özür dilerim.
Merhaba şekerim, açar mısın kapıyı? Hello aşkolar. Evet, odama geldim. Şimdi size odamı tanıtacağım. Yalnız biraz karnım acıktı. <gasps> Burada benim için özel atıştırmalıklar var. Sana hiçbirini vermeyeceğim.
Ya niye ya? Ben de istiyorum.
Vermeyeceğim. Sen zaten dışarıda yatacaksın.
Ya baksana, çift kişilik yatak, tek kişilik yatak. Bir de bir tane daha tek kişilik yatak var burada. Yani burada toplam dört kişi kalabilir. Ne yapıyorsun?
Burada da yatak var galiba.
Yatak mı var? Yuh.
Ya belki
Oradaki yatağı ver bari de ben şu kenarda aşağı yerde yatayım lan. Tam yer.
bir düşüneyim.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi?
Yok, hayır.
Yorgan battaniye de istemiyorum. Sadece şu yerde yatmak istiyorum, ne olur.
Seni dinlemiyorum.
Ya ne inatçıymışsın sen ya.
Buradan olmalı.
Beş kişilik odam var. Annemle burada kalacaksın. Zaten Halil de gelmedi.
Tabii ki de.
Kahvelerim var, çaylarım var, meyve suylarım var, yemeklerim var. Oda servisi bile gelmiş. Böyle bir zenginlik yok ya.
Evet.
Ne yapacaksın şimdi? Yemek mi yiyeceksin?
Evet. Hep kölesi.
Ya bir de ya normalde elinle yiyorsun, o zengin videosu olduğu için çatal bıçakla yiyorsun şu, şu an.
Ne alaka? Ne alaka? Ben hep çatal bıçakla yerim. İster misin?
Veriyor mu?
Hoppa! Çok üzüldüm gerçekten. Al.
Aa üzüm. Üzüm üzümdür kardeşim.
Şapırdatmadan yer misin? Burası zengin odası. Şapırdatmadan yürü.
Ya şuna bak, sen keyif yapıyorsun, ben bu köşede kaldım salak gibi.
Çok tatlı oldu.
Havan kime? Havan kime? Aa çöpler. Çöplerden bir şeyler alayım. Muzlar falan. Ya of ya. Hepsini de yemiş yemiş bitirmiş. Bari biraz dibinde bıraksaydın. Şunu yarım ısırmış.
Ne yapıyorsun sen?
Çöpü karıştırıyorum, ne yapayım ya?
Ya kedi misin sen ya?
E ne yapayım, başka bir şey yok.
Ya o kadar mı fakirsin?
Evet fakir dedim bana, ne yapayım, çöpü karıştırıp yiyeceğim artık.
Ben sana dedim dışarı çık kar ye demedim mi?
Karnı nasıl karnımı doyurayım? Anca su ihtiyacımı karşılarım.
Karla karın. Aynı şey.
Of ya, bu espriden sonra var ya, şu an kendimi yere bıraktım yani. Böyle bir espri olamaz. Zengin olunca esprilerin kalitesi düştü yani senin.
Ya hem fakirsin hem de espriden anlamıyorsun. Çık dışarı.
Ben burada yatsam. Dışarı mı kovuyor musun?
Çık dışarı evet. Çok şımardın.
Gerçek. Ayakkabımı giyseydim.
Kovuyorum seni. Ben de fakir fakir takılacağım.
Ayakkabılarımı giymedim.
Çık hadi. Ay ay <laughs> fakir fakir mi dedim?
Evet fakir fakir dedim.
<laughs> Hayır ben de...
Allah söyletti, sen de fakir olacaksın. Ben zengin olayım.
Hayır ben de zengin zengin takılacağım hadi.
Elif, ayakkabılarımı giyseydim.
Ne diyorsun ya?
Ayakkabımda da mı yok?
Hayır o ayakkabılar da artık ihtiyaç sahiplerine verilecek. Hadi sen böyle kal.
Bak pişman olacaksın. Ayaklarım böyle baksana.
Hadi hadi.
Ayak... Ya ne yapacağım ben böyle Elif?
Bay bay.
Dışarıda falan.
Şaka yapmışım da şuymuş da buymuş da. Boşuna zile tıklama. <laughs>
Aç kapıyı Elif.
Ben şaka yapmamıştım.
Elif böyle nasıl bir içlikle kaldım ya. Lobide herkes bana bakıyor.
Tamam ama ben şaka yapmadım. Ciddi kovdum seni.
Pantolon falan bari ver.
Bekle. Bekle burada kal.
Pantolon ayakkabı. Ya dur.
Çok üzüldü, bari normal ayakkabısını vereyim. Bot da vermeyeceğim. Ayağının içine kar girsin.
Ya pantolon verseydin bari, içlikle geziyorum. Gecelikle.
Yo bana ne bana ne, kal ezik.
Ya ne yapacağım burada ya? İnsanlar da bana bakıyor. Anne kapı, kapıya fırlattı beni, kapıdan attı. Kapıyı aç. Annem olmasa ayakkabılarımı da giyemiyordum. Ne yapacağım ben şimdi? Restorana gidersem Elif beni görür. Aa!
Evet, şimdi akşam yemeğine geldik. Bana özel hazırlanmış burası. Ay burası çok tatlış olmuş. Ben zenginim diye. Şimdi başlangıç tabaklarından başlıyoruz. Akşam yemeğinde bile peynir yiyorum. Çok zenginmişim. Çok lüküs şeyler alıyorum gerçekten. Ay acaba abim ne yapıyordur dışarıda? Kar yiyor mudur? Çok merak ettim.
Ben dışarıda ne yapacağım ya? Çok soğuk hava. Polis bile beni arıyor galiba. Bu soğukta böyle dışarı çıktım mı diye. Karla karın mı doyar ya? Bu su niyetine geçiyor. Buz gibi.
Ay ne kadar güzel zengin yemekleri. Çok güzel görünüyorlar. Şahane. Ay acaba bunlar sushi mi? Garip bir şeye benziyor. Tabii ki de deneyeceğim. Sushi bir zengin yemeğidir ve ben sushi yerim. Biraz az yemek almış olabilirim ama bence gayet güzel. Somonum var, tavuğum var, patatesim var. Burada başlangıcım var, küçük küçük şeyler. Bakın abim de soğukta kar yesin.
Elif bir şey soracağım.
Hı.
Ya biz bu kadar tatile geldik. Kar tatiline geldik. Tamam oyun oynadık ettik de. Niye kar topu oynamıyoruz? Bir kar topu savaşı yapalım mı?
Hadi yapalım, o zaman ben ekipmanlarımı hazırlayayım.
Hadi git bakalım.
Es
Ekipman mı? Nasıl ekipman? Benim eldivenlerim yok mu?
Yo.
Bana ben eldiven takmayacağım mı?
Var mı eldiven yanında?
Ben eldiven alamadım ki, fakirim ben. Zengin fakir kardan adam yapacağız. Yani sen zengin bir kardan adam yapacaksın. Ben de fakir bir kardan adam yapacağım.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak elimde eldiven var. Görüyor musun? Bu benim eldivenim.
Bu ne be?
Nasıl geçilmez ama. Sen şimdi görürsün. Kardan adam yapacaktın, hiç yapamamışsın bile.
Dur ya. Sen daha hiç başlamadın.
<laughs> Velet, velet. Ben bir başlayacağım, seni geçeceğim. Damlaya damlaya göl, yuvarlaya yuvarlaya kardan adam olur.
Ya kardan adam olur, senden adam olmaz.
<laughs> Oo, burada mükemmel bir kütle yakaladım. Bunu biraz yontmam lazım. Ya zaten o o kadardı, hiçbir şey yapamamışsın ki. Oy. Elimde eldiven yok maalesef. <laughs> Annem bana eldivenlerimi verdi. <laughs>
Bütün çocuklar karı çok seviyor.
Bir ama.
Kar sevenler yazsın yorumlara.
İnşallah İstanbul'da kar yağsın ya.
Elif şu an kardan adam yapıyor.
Ya Elif'inki güzel oluyor, benimki niye olmuyor anne? Benimki baksana.
Fakirsin ya ondandır. <laughs> Bu ne? Kule mi yapıyorsun fakir?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Oo, bayağı da yağıyor.
Kar başladı.
Evet bebek.
Şimdi buralarını halledeceğiz.
Bir tane daha yuvarlak yap, üstüne koy. Yuvarlayacaksınız bunu.
Abim kardan adamı bozdu. Ben normalde böyle yapmam arkadaşlar.
Ya hayır, o zaman benim bu ya. Git o zaman.
Ya ama bu benim değil miydi?
Tamam kafasını al git. Evet Elif, kardan adamın eşyalarını süslemeye başla bakayım. Gözlerini koy. Kardan adamlarımız bitti. Kazanan kim diye sormak istemiyorum çünkü gelen geçen Elif'in kardan adamıyla fotoğraf çekiliyor.
Evet.
Benim kardan bir canavar oldu.
Canavar.
Fakir yani, şuna bakar mısınız?
Bu ne ya?
Kulakları var. Bu nedir ya?
Kafası niye o kadar küçük?
Bu ne ya? Burada böyle kulakları var, ağzı var. Böyle değişik bir şey oldu. Kedi mi oldu, canavar mı oldu anlamadım.
Kafası niye o kadar küçük? Kızıma bakalım.
Ve Elif'in kardan kızı.
Çok tatlı.
Tokası da var.
Takası da limon ver.
Sürücü Fakir kardan adam, zengin kardan adam. Siz yorumlayın arkadaşlar.
Arkadaşlar abime bu kapıdan girmesine izin verdim ve hep donuyor. Gelsene.
Nereden gideceğim?
Ha bilmiyor musun? O kadar fakir ki arkadaşlar bilmiyor ya. İzin veriyorum, gelebilirsin. Bak kaldı. Kaldı orada. Gel gel.
Niye öyle oldu? Normal kapı varken ben niye öyle gireyim ya? Fakir fakir takılacağım.
Çıkamadın işte. Dalga geçiyorum sen de şu an <laughs> fakir.
Vay, şöminede ne yapıyorsun Elif Hanım? Kahve mi içiyorsunuz? Ben su içebilir miyim? Ne yapacağım biliyor musun? Karları eritiyorum, su yapıyorum.
Ya uf, sen hala doğruya karda duruyordun. Ay bana baksana sıcacık. Bak kar taneleri bile var.
Peki, sana başarılar canım. Çok havalısınız.
Keyif yap lan bana.
Annem bana gece dayanamadı. Çorba verdi. Umarım Elif bunu görmez. Çorba yani normal bildiğin ne? Kelle paça çorbası. Oh, yemin ederim var ya kar yedim, hiçbir şey yiyemedim. Bu çok iyi geldi.
Zengin kız uyuyor. Kaç saattir uyuyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben seni göremedim yatağında. Ne yapıyorsun burada karda, bu fırtınada?
Ne yapayım kardeşim?
Fakirler bile köprü altına gidiyor. Kalk kalk, ben seni almaya geldim.
Yapamıyorum. Ne?
Bulamadım, çok soğuk. Vallahi ben zor geldim, baktım. Elif uyuyor.
Ne yapayım ben?
Keyif yapıyor orada sıcak yatağında.
Elif'e sıcak sıcak uyusun, ben burada karın üstünde yatayım, iyi mi yani?
Saat gece üç buçuk. Ne yapıyorsun? Hadi kalk. Soğuk soğuk.
Hayır, Elif'in görünmesi lazım. Ben fakirim, giremem odaya.
Elif uyudu. Ben seni gizli gizli alayım.
Nerede? Koltuklarda uyuyorum ben aslında, biliyor musun?
Otur bakayım uyuyunca.
Ben burada uyusam vallahi çok rahat. En azından kardan rahat. Oh. Aa, Elif uyanmış.
Ay selam fakir tatlış.
Günaydın, sana da günaydın. Ne oldu, rahat mıydı yatağın?
Zengin ayakkabılarımı giy. Tabii ki de pufuduk pufuduk da. Ee, senin maceran nasıl geçti?
Bu koltukta uyudum. Ben yemek yemedim ya, aç kaldım.
Bu koltukta oturmana kim izin verdi?
Neyi ben? E ben izin verdi. Kulüp yapacağım.
Gece bir şey yemedin değil mi kardeşim?
Yani biraz çorba içmiş olabilirim.
Şimdi kahvaltı tabağını ben hazırlayacağım. İki zeytin koyayım da tabağına gör.
Oha Elif etek bağlı. Buna bundan koyabilir misin? Çok güzel değil mi bu? Oha çok yumuşak. Bana da koysana bundan.
Tatlı.
Benim de olsun.
Hayır.
Benim de.
Senin tabağına bir şey koyayım gel.
Ben baldan koysana bana.
Hayır baldan koymayacağım gel.
Ne koyacaksın? Heyecanla bekliyorum ne koyacağını. Ya bu ne Elif?
Al.
Ben buna nasıl doyayım?
Kahvaltım budur.
Hayır. Bana ne koyuyor görmüyor musun? Ben buna nasıl doyayım? Bir tane domates koydu ya. Git Allah aşkına git ya. Hayır.
Kabul etmedim mi? Ben hazırlayacaktım tabağını.
Tamam hazırlayacaktın da bu ne? Bununla doymam ki. Neyse.
Tamam budur.
Elif yuh yuh. Bu ne bu kadar sofra? Sen bunların hepsini nasıl yiyeceksin?
Hepsini yiyeceğim görürsün sen.
Hani her şeyi çok güzel. Portakal sularına kadar düşünmüşsün. Mükemmel bir sofra kurmuşsun. Kahvaltın çok güzel. Ben ne yiyeceğim?
İşte senin tabağın. Al bakalım.
Bu ne ya? Bana bunu mu veriyorsun?
Evet.
Ben buna nasıl doyacağım bu kadar? Biraz senin için bir şeyler yapsam bana şunlardan versen.
Afiyet olsun. Tamam olur. Al bakalım.
Ya sağ ol ya. Neye süreceğim peki bunu?
Rica ederim. Tabii ki de domatesi süreceksin.
Süreceğim bir şey de ver. Domatesi tereyağı mı sürülür Elif? Düzgün bir şeyler ver bana.
E fakirsin. Fakirler her şeyi yaratır, bulur.
Benim bununla doyma ihtimalim yok.
Bir tane önümde tabağım var. Üç tane portakal suyum, üç tane suyum, üç tane çayım. Her şeyim var. Allah.
Şunlardan biraz yesem şöyle zeytinden.
Dokunma.
Gerçekten mi ya? Annemin verdiği çorbayla doyuyorum. O da çok az içtim yani.
Pankeklerim de geldi. Zengin pankekleri.
Bunlar ne? Fıstığını az bir şey fıstığından versene bana biraz.
Ya anne hiçbir şey vermiyor.
Teşekkür ederim.
Şu ağzına bak ya. Böyle zengin mi olur? Zengin insana yakışmaz ha.
Kenarlarını kenarlarını ye doyarsın.
<laughs> Ağız, dişleri simsiyah oldu Elif.
<laughs>
Şimdi ben seni niye A V M'ye götürüyorum yani?
Çünkü eksiklerim var. Ben bir zenginim. Her şeyimi tazelemem lazım.
Ya şu manzaraya baksana ya.
Açma şu camı, üşüyorum. Bak battaniyeme sarılmışım. Şu an camı kapatmanı bekliyorum.
En battaniyeli istesen de var. Geldiler amca, neredeler? Çok tatlı olmuşsunuz efendimiz.
Yok.
Var ya
Zengin olmak böyle bir şey herhalde.
Hani?
orada bir şeyini gördüm.
Süs bu süs. Öylesine böyle.
Ha.
Tamam ya, havalısın, sakin ol.
Şey ya.
Anne ben şu tarz istiyorum ama biraz ben arkadaşlar fakir olduğum için bu tarz şeyler alamıyorum. <laughs> Lanet olsun fakirlik. Vazgeçtim eldivenden. Ben elime poşet yapacağım, öyle gezeceğim. Tamam, en zengin sensin kardeşim. Oo, hem boyunluk hem.
Takmadım, takmadım daha.
Tamam ya, zengin triplerine girme. Bakalım zengin unicorn. Bence bu tatlı oldu ama. <laughs> Çok tatlı oldun Tarçın.
Komik oldum.
Evet, çok bebek gibi oldun. Ama bu da mı küçük geldi?
Bebek gibi mi oldu?
Yani çok şey, şaka yaptım. Zenginsiniz efendim siz. Zenginmiş. Zengin olsan ne yazar be?
Alışverişimiz çok güzeldi. Her şeyi bana aldık. Abime de bir tane eldiven. Gerçi o abim değil.
Evet.
Fakir bir köle.
Ya ben köle dedim.
<laughs> Zengin gülüşü.
Anne köle diyor. Bana köle diyor. Bana bir şey, şuna bir şey.
<laughs> Gördüğünüz gibi bir sürü paket. Hepsi de benim. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Mükemmel bir keyif çatacağım.
<laughs>
Saçlarımı böyle kıvır kıvır Uludağ'ına yakışır bir saç modeli yaptım.
Valla şey lastiği olsa direkt kayardım ha. Belki onları da çıkardım ha.
Gerçekten çok güzel.
Efendimiz bak sizin için daha en aşağı şehir merkezine kadar indik kaç kilometre. Sırf siz rahat güzel şeyler giyin diye. Anneniz güzel şeyler giysin diye. Bak benim de annem ama. Oy bayağı karlanmaya başladı bak.
Oo,
Ya var ya şehirde hiç kar yok. Burada kar olması çok tuhaf değil mi?
gerçek.
İlerideki otobüs sürekli kar kütlesi atıyor önümüze.
Öyle.
Akşam ben bir yerden sucuk bulacağım. Sucuk partisi yapacağım.
Sucuk partisi mi?
Evet.
Nereden buldun?
Güzel gerçi ya.
Yo bu ne?
Ay.
Sucuk partisi. Bir şey diyeceğim. Sucuk partisini zenginler de yapıyor.
Güzel gerçi.
Esas zenginler yapmıyor mu sucuk partisini?
Aynen.
Sen o zaman barbekü yap, ben de mangal yapacağım.
Tamam, kabul. Christmas!
Ay baksana oğlum kartpostal gibi.
Zengin olarak yanıma dikkat etmem lazım.
Şimdi ben bunlardan yararlanamıyor muyum?
Şu limondan alabilirsin.
Ben limona doymam ama. Elif ben de bu kekleri istiyorum.
Şekerlemeler.
Bana da ver.
Alamazsın.
Niye?
Git. İki bak şurada domates var.
Niye gideyim ya?
Bir tane domates Burada.
Aa, bonibonları nereden aldın?
Ama sen fakirsin.
Ya ben niye yiyemiyorum? Ben de biraz yesem bir tane yiyeyim.
Tabağıma elini sürdüğünün farkında mısın?
Oo Elif keyif yapıyorsun.
Tabii ki de. Al.
Bu ne?
Bunları da sen ye.
Elif bu ne, saçmalama.
Atıklar. Şu limon canım, tanıştırayım. En sevdiğim. Şu peynir galiba. Şunun ne olduğunu bilmiyorum.
Fakiriz diye bu yapılır mı bana?
Evet. Böyle <gasps> dokunma.
Bak gerçekten anlaşma yapabiliriz. Kar oynamak varken niye gelip bana şimdi kar topu atıyorsun? Tamam tamam tamam. Bak en sevdiğim kardeşim olduğunu söylemiş miydim?
Bu hiçbir şey değiştirmez.
Ha? Ya nasıl değişti? Aa Elif bak bunun sonu kötü olur ha.
Seni seviyorum. Fakir.
Seviyorsun ama gelip karda atıyorsun sürekli. Bu enerjiyi nereden buluyorum ben? Bir zengin oldu diye bu kadar enerjiyi alamaz yani. Oh ne güzel. Geldin kahveni de içiyorsun.
Karda oynadım. Sıcak çikolata.
Sıcak çikolatanı da içiyorsun. Karda oynadın. Aslında çok havalıyımdır da. Yani sen bu kadar çok havalı olunca ben artık fakir oldum.
Havan sönüyor. Hava kalmıyor orada.
Ee.
Çok havasız, çok sıcak oluyor.
Ya şu öğle yemeğinin güzelliğine bak. Bunların hepsi sen mi yiyeceksin ha?
Evet, ne var bunda? Senin sen hiçbir şey almadın mı?
Bilmiyorum, pasta benim önüme koymuşsun bunu.
Hayır, bunlar benim. Bunlar benim.
Ben yiyemez miyim?
Bu iki tatlı da benim.
Başka?
Hani hiçbir şey almamışsın kendine. Bekle.
Bunların hepsi senin mi?
Bekle, ben sana ayarlayacağım. Bekle şimdi.
Sen yiyemezsin ki bunları ama bir dakika.
Şunu ister misin bir tane?
Bir tane mi?
Doyarsın. Aha.
Bir taneyle nasıl doyayım Elif?
Ay fakirsin. Bak bunu bile sana bedava veriyorum.
Neyse annem annem simit getirmişti, ben de ondan yerim.
Normalde parayla almam lazım. A bayatladı onlar tatlım ama neyse sana uygun.
<laughs> Ya.
Aldım, hazırladım kendime.
Sen çok mu havalısın?
Evet, aşk koyun.
Bunları da yiyeceksin yani. Aa, en sevdiğim bu, ben bunu istiyorum. Ya Elif bana niye böyle küçük şeyler veriyorsun ya? <laughs>
<laughs> Şuna bakın ya, bir de kendine yeni mont almışsın. Hayırdır, bu para nereden geliyor? Bak bak, senin böyle tavukların var mı? Zengin zengin.
Yok.
Al al, tamam üzüldüm, al al. Hoppa. <laughs> Hmm, hepsi benim.
Görürsün Elif, çok ben daha çok eğleneceğim senden. Fakir olsam da daha çok eğleneceğim. Anne bir şey söyle ya, ben de zengin olmak istiyorum.
E sana verdim salatalık.
Salatalık mı? Ya bari börek falan yeseydim. Şöyle Elif görmeden yiyeyim.
Yok. Şşş, onlar benim, dokunma. Bu masadakiler hepsi benim. Bir de annemin önünde tabak var, o kadar.
Elif, Elif nereye gidiyorsun?
Oyun odasına gidiyorum.
Oyun odası ne ya?
Gel sen de görürsün.
Ben de gelebilir miyim? Ya ben dondum dışarıda.
Ay yazık, hep saçın kara olmuş.
Ne olmuş?
Kar.
Burası ne oluyor şimdi?
Oyun odası, sen bilmezsin fakir. Ay tamam, gel kapıdan izle.
İzleyeyim mi?
Evet hadi.
En azından sıcak. Öyle de bir durum var. Belki Elif de ikna edersen ben de onunla oynayabilirim. Ne yapacağız şimdi? Basketbol oynayalım mı?
Bak burada bir sürü jetonum var. Senin var mı?
Aa, bir tane benim vallahi cebim yok ya. Bir liram var, olur mu?
Alman gerekiyor. Bunlar jeton, para değil.
Tamam hadi oynayalım o zaman.
Tamam.
Sen mi oynayacaksın?
Evet ben oynayacağım.
Ya bu nasıl iş ya? Of ya. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç güzel basket oynayamazsın bu arada. Aha jetonun başa gitti. <laughs> Evet toplar geldi. Ondan fazla basket atamazsın.
Ya!
<laughs> Atamıyor. Atamaz, atamaz. Elif bir tane basketi var sadece.
Evet.
Sıfır. İki tane attı şu an. Ya Elif gerçekten sen bir, üç, beş. Oha sonunda seriye bağladın. Altı, yedi, on, ona mı gidiyor? Sekiz.
Ya!
Elif on yapamadın. Ben de oynayayım mı? Bana bir challenge belirle hatta.
Tamam hadi. Eğer beni geçersen geçemez.
Ben seni rahat geçerim bu arada. Geçerim, sen niye geçemeyeyim? Sekiz attın.
Ya hadi al jetonu.
Onu geçemiyorum geçmiyorum diyerek ondan jeton kopartmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Fakiriz ama salak değiliz.
Ne konuşuyorsun orada ya?
Hadi. Hiçbir şey konuşmuyorum ben.
Al hadi bunu. Hadi bakalım. sekizi geçmen gerekiyor.
Evet.
Topu bile alamıyorsun daha. Hadi.
Bak şimdi atış çok basit. Şu. Bir.
Aa.
İki.
İkide kaldın.
Lan oğlum lan.
Hala iki.
Üç.
Üç. Beni geçemeyeceksin.
Üç.
Dört.
Beş. Altı.
yedi,
Hayır!
sekiz,
Ya hayır! Hayır hayır hayır, ne olur.
dokuz,
Ya.
on. Hadi geçemezdim. Hadi geçemezdim kardeşim.
Parasını ver.
Parasını vereyim. Ben seni yendim.
Evet.
Senin bana jeton vermen gerekiyor. Gelmiş bana parasını ver diyor.
Hadi al.
Bak ne kadar zengin olursan ol bunları alamazsın. Sana bir fakir şansı gerekiyor.
Alırım.
Bunun zenginlikle hiç alakası yok. Fakir işi. Ne alacaksın, onu mu alacaksın? Bas. Ya ayarlıyor bir de. Gerçekten sanki alabileceğini düşünüyor. <laughs> Alamadı, alamadı, alamadı. Fakir. Aa Elif, senin Apple Watch'ların var.
Ne bu? Aa.
Apple Watch kazanma şansı. Sen zaten zenginsin. Sende var, sende var zaten. Sende var zaten. Hayır. Çok basit bir oyun. Bunu yapamıyorsan ne yapayım? Bir, iki. <laughs> Yapamadı. Ya bari düzgün oynasaydım. Bu ne Elif ya? <laughs> Bu kadar kötü oynanmaz kardeşim.
Ya şans.
Bak bu tek kişi oynanmıyor. Ben de oynamak zorundasın bunu. Geldi. Elif bir kazanacak, ben bir kazanacağım. Bu gol. Bu gol. Oy ya benim kaleden gidiyor çıkıyor, böyle bir şey olamaz. Ya hayır hayır. Ya oha dört bir. Maalesef arkadaşlar yenildim. Çok kötü yenildim. Bir boks vur bakalım. Boks. Hadi sen küçüğe vur, ben de büyüğe vurayım. Rekor iki bin yedi yüz seksen beşmiş. Vur bakalım.
Kesin yapamayacağım, rezil oldum.
Ya bir şeyler yap en azından.
Ay çok kötü yaptım.
Vurmasaydın kardeşim.
Tekrar mı geliyor? Süper diyor.
bin dört yüz yetmiş. Ne gülüyorsun ya? Komik olan ne? Ne, neye gülüyorsun yani?
Fakirsin sen.
Nasıl iki tane aynı vurabilirim? Böyle bir şans yok.
Az önce de mi bin dört yüz yetmiş vurdun?
Böyle bir şans yok.
Ben senden daha fazla vurdum.
Hayır. Bir dakika, hiç alakası yok. Bundaki skorlar farklı.
Ben zenginim. Her zaman zenginler kazanır.
Benden fazla vurdu yani.
Hadi başka oyunlar oynayalım.
Mendili eline, mendili verdim geline.
Mendil verdim geline. Fakirler şarkı söyleyemez.
Ne alakası var ya?
Ben daha güzel söylerim.
Arkadaşlar sizce hangi at kazanır, yorumlara yazın. Bakalım. Şöyle bir taktik. Ya yine aynı yere gitti ya.
Şak bak, bu birinci at senin.
Hoppa, bayağı geçti benim at.
Aa!
Kırmızı çizgiye çok az kaldı benimkisi. Bu da atmaya çalışıyor işte. Garibim böyle bir şeyler yapıyor. Lan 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 geliyor geliyor. Oha. Ve ben kazandım. Ben kazandım. Bu bir zengin oyunu kardeşim. Buradan örümceklere basıyorsun herhalde. Bir denesene. Bir bakalım bir.
Ayakla mı bir şeyle mi?
Yok kardeşim, kafanla basıyorsun. Tabii ki de Elif ayağınla basıyorsun. Zenginsiniz ya. Tamam, ışıklara basacaksın. Bakalım skorun kaç olacak. Kızım başarılık seviyen yüzde on dokuz. Bir grubu kurtaramadım.
Çok eğlendim.
Evet, Game Like Room'dan çıktık. PlayStation'da vardı normalde. Sıra vardı. Elif çok zengin olduğu için sıra beklemek istemiyor. Ama parasıyla da satın alamadı yani PlayStation'ı.
Evet.
<laughs> E madem bu kadar zenginsin, sıra beklemeden oynasaydın.
Ne diyorsun ya fakir? Sana je jeton yedirdim sana.
Bana jeton mu yedirdin? Ben niye jeton yiyeyim kardeşim?
Evet.
Kar yedim ben, kar.
Kar yedin mi bu arada?
Evet, çok güzel de kar yedim vallahi.
Afiyet olsun.
Gayet güzeldi. Sizce zengin tatil mi daha iyiydi, fakir tatil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yıllar. Yok, mutlu yıllar.